Merhaba. Nasıl? Yağmurda ve soğuktan korunuyor musunuz? Ay ben yerim ya. Şunların tatlanına bir baksana. <laughs> Nasıl bakıyorlar? Şimdi ben bunlara makarna yapacağım. Arkadaşlar bunlar makarnayı çok seviyorlar. Yazın çok göstermiştim ben. Bunları size o zaman yavruydu bunlar. Şimdi kocaman oldular. Çok tatlılar. İki tanesi ortalıkta gözükmüyor. Şu an burada üç tane var. Toplamda 5 5 kardeş bunlar. Evet, bunlara böyle bir düzenek yaptık. Eşim yaptı. Koliden altına da şöyle giymediğim bir mantoyu yerleştirdik. Güzelce önünü de kapattık. Bunlar böyle burada biraz yağmurdan ve soğuktan korunuyorlar. Yemeklerini de veriyoruz. Sabah akşam yetmiyor. Günde birkaç kez yemek vermek gerekiyor. Çok çabuk acıkıyorlar çünkü. Evet kapatalım. Kapatalım bunlar böyle rahat rahat yatsınlar. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Evet şöyle etrafta bir göstereyim size. Geceden bu yana çok güzel bir şekilde böyle sicim gibi yağmur yağıyor. Ve sonbahar renklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu İngiliz sarmaşı bunun ismi. Ve bu ayda aldığı renk bu. Yaklaşık bir hafta kadar bu renkte kalıyor. Bunda kaldıktan sonra da dökülüyor. Çok güzel. Bakın. Çok çok güzel. Evet. Kasım ayı da bitirdik. Aralık ayına geliyoruz. Yani inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.